Merhaba, bu videoda yedincisini düzenlediğimiz Simit Çay Edebiyat Etkinlikleri Şiir Yarışması'ndaki en güzel şiir parçalarını ve yarışma sonuçlarını bulacaksınız. Yarışmamızın sonuçları tamamen birbirinden bağımsız ortamlarda bulunan jüri üyelerimizin verdiği oylar ile belirleniyor. Şiir değerlendirme formumuz simitçay nokta com'da herkese hizmet veriyor, yani sadece jürilerimiz bu sistemi kullanmıyor. Siz de bundan sonraki yarışmalarımız için şiir göndereceğiniz esnada bu formu kullanarak şiirinizin eksik ya da artı yönlerini bizim gözümüzden görme fırsatı yakalayabilirsiniz. Şunu unutmadan söyleyelim, bir sonraki şiir yarışmamız için yakında duyuruya çıkacağız. Bu yarışmaya da katılmanızı bekleriz. Yarışmamıza yedi yüz yirmi sekiz kişi başvuru yaptı. Aynı zamanda yedi yüz yirmi sekiz kişi dokuz yüz yetmiş iki tane şiir gönderdi. Yani bir kişi iki şiir gönderebiliyor bildiğiniz gibi. Peki bilir misiniz? Mücadele ilk nefesten itibaren başlar. Bu mücadele bir çırpınıştır, yolculuktur. Geçen her an rakip güçlenir, hiddetlenir, hırçınlaşır. Hüzün Yolculuğu adlı bu güzel şiiriyle Furkan Özcan yarışmamızda yirminci oldu. Yüreğimize titrek bir sesle hitap eden bu şiiri biz çok sevdik. Sizin de çok seveceğinize eminiz. Bekle beni. Çoğu senelerden dolayı kimseler beklemezken bekle beni. Uzaklara çıkmış bir yolcuyu bekler gibi. Ölümle burun buruna geldiğim o an, o an beni düşün. Evet, Mehmet Avşar Bekle Beni adlı şiiriyle yarışmamızda on dokuzuncu sırayı alıyor. Gökyüzü duydu sesi, kalbimle kalbim arasına. Gerince kanatlarını martı, aşk tutuldu, düş tutuldu. Kırıldı kum saati. Yol adlı şiiriyle yarışmamızdaki on sekizinci sırayı Özkan Ataklı alıyor. Güneş doğduktan hemen sonraki ayazı çekiyor canım. Kuşları uğurluyorum yeni uyanmış kaldırımların soğuk yatağına. İçimden adlı imgelerle yüklü bu güzel şiiriyle Buket Tümer on yedinci sırada sizleri karşılıyor. Konsey, Komün, Sovyet, Şura. Yolu sonundan kavradım mı? Tam vardım hikmete. Tüm belagatiyle fısıldadı kulağımıza bilge. Fısıldadı vesveseyi, safsatayı, gerçeği, bize sert, sulu, parlak elmalar getirdi. Künçü Göneni adlı hayatın içine dokunan şiiriyle Umut Özer yarışmamızdaki on altıncı sırayı alıyor. Geldik on beşinci sıramıza. Bir gün çıksam evden, ayağımda kalın bir çorap, ince kauçuktan yapılmış bir ayakkabıyla. Mevsimin pek önemi yok. İlkbaharda olsa olur, sonbaharda. Yalnızca hafiften bir yağmur yağsın. Vakit de akşamüstü olsun yeter.
Evet, Bir Gün adlı bu şiiriyle Murat Soylu yarışmamızı on beşinci olarak tamamlıyor. Saçları simsiyah ve güneşin altında yüzü yanık bir arkadaş. Bu boğucu modernliğin içinde birbirimize dayanıyoruz. Modern hayatı çok güzel bir şekilde anlatan Sultanın Darlanışı ve Meclisin Toplanışı adlı şiiriyle Hayrullah Ören yarışmamızda on dördüncü oldu. Bir yol şeridi gibi ömrüm gözlerimin önünden geçiyor. Yanı başımda her şey, derisi kemiğinde iki kedi orada öylece duruyor. Yol gerçeğini en güzel ifade eden şiirlerden Yolda Onur Akıl Kanatlı'ya ait bir şiir ve yarışmamızı on üçüncü sırada tamamlıyor. on ikinci sırada ise Anıl Öztürk'e ait Bir Nefeste Anlattığım şiiri var. Deniyorum, seviyorum içimin giderek yosun tutan kaldırım taşlarını. Her birini ezbere biliyorum. Ayağımın altından bile kaysa, yerinden bile oynasa keyif alıyorum. on birinci sırada Neslihan Özertem'e ait Kervansaray şiiri bizi karşılıyor. Güneşin kadim taşları yıkadığı bir sabah, kirpikleri göğe dokunan kuşlar var semada. Onların izine düşmüş üşengeç bir yolcu. Hikaye anlatıcılarından kalan eski bir sırrı arar. Geldik onuncu sıramıza. İçi rahat uyuyan insanların bilmem nerededir elleri. O eller havaya kalkmaz, sıkılmaz yumrukları. Bu güzel şiir Akın Ömer Uzun'a aitti. Kasabada kötü şöhreti akıllara sızan adamın biri. Bay Kayın kötü biri. Bay Kayın, bunu sen de bilirdin. Kayın Ağacı Yolları adlı bu şiirle Buse Çolakoğlu yarışmamızda dokuzuncu oluyor. Gökyüzü berrak değil, otuz iki Fahrenheit şarkılar duyuyorum. Uzaklardan geliyor, belki de hiç gidemeyeceğim yerlerden. Evet, Çiğdem Bilgin Cebimde Eksi yirmi altı lira adlı şiiriyle yarışmamızda sekizinci oldu. Mısraların payına düşen çiziklerin karartısı bulaşıyor. Dökülen kanların tarumar ettiği dünyanın yorgun yüzüne. Gölgeler düşüyor avuçlarıma. Cılız bir ışığa doğru uzanan bir an. Bir Yolcunun Çığlığı adlı şiiriyle Esra Ağır yarışmamızda yedinci oluyor. Gökler bir şerbet gibi örtündü boğazıma. Yelek gibi çelikten kendimden biliyorum. Emin bakışında kısıldı, kırıştı renk renk. Haziran'ın sonunda gülüyoruz. Kovaçeva adlı bu şiiriyle Göksu Tek yarışmamızda altıncı olmayı başardı. Bir şehir tüm şaşkın kayboluşlarımı savaşlarıyla anneme taşır. Dağılmadan önce toplanacaklar. Evet, Serkan Özer Otobüsler Arası Şehirler Terminali adlı eseriyle yarışmamızda beşinci oldu. Halk şiirimize büyük önem veriyoruz. İşte bu yüzden bu tarzda gelen şiirleri kendi arasında ve bir iç tutarlılıkla değerlendirmeye özen gösteriyoruz. Yoldur Bu adlı şiirimiz de bu şekilde bir şiir ve şiirimiz dördüncü oldu.
Gelenler gittiler, kalanlar burada. Namusla şerefi bırakma darda. Güzel ahlakları vefalı karda. Edep edepsizi gören yoldur bu. Geliyoruz ilk üçümüze. Gerçekten birbirinden güzel üç şiirimiz var. Ancak tabii ki bir tanesi birinci, bir tanesi ikinci, diğeri de üçüncü olacak. Üzerine konuşulacak fazla bir gerçek kalmadı. Sustu binlerce yıldır yankılanan ses. Söndü evrenin soluk ışığı. Trafolar patladı, bebekler ölü doğdu. Evet, Sadık Sezgin Hakikat Üzerine Hatırat adlı şiiriyle yarışmamızda üçüncü oluyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Camımdan bakan seyyah bana gözlerini veriyor valizin. Olur olmaz dökülüyorum tıkıştırılmış hikayede. Camımdan Bakan Seyyah adlı şiiriyle Rabia Atılgan Çötoğlu yarışmamızda ikinci oluyor. Şimdi geldik yarışmamızı kazanan şiire. Yer kürenin umursamaz kuşlarının yaralarını sarmadılar. Bu yaraları hiç sarmadılar ama yolları unuttun, çiçeklerin tenini unuttun, dağların dilini kan dolu bir tarihte unuttun. Bana bir bakar mısınız? Ellerimde cam manifestolar. Yol diye Durduğun Yer adlı hayatı sorgulayan şiiriyle yarışmamızı kazanan Volkan Yalçın oluyor. Kendisini tebrik ediyoruz. Yarışmada ilk yediye giren kişilere ödüllerimiz var. İlk yirmide yer alan şiirleri ise bu ayki dergimizin özel sayısında yayımlıyoruz. Dergimize çevrim içi olarak simitçay nokta com'dan ulaşabilirsiniz. Videomuzun açıklama kısmında gerekli bağlantı mevcut. Ayrıca ilk yirmiye girmeseniz de kendi şiirinizin yer aldığı özel sayıyı edinme şansınız var. Sizin için özel bir baskı yapma şansımız var. Bu konuda Instagram'dan veya yönetici et simitçay nokta com adlı mail adresimizden bize ulaşabilirsiniz. Bir sonraki yarışmamızda görüşmek üzere.